Arkadaşlar, ben Ahmet Kerem. Bugün sizlerle beraber Bombacı Mülayim diye bir oyun oynuyoruz. Aslında Bomber 3D diye bir oyun. Biz Bombacı Mülayim diyoruz. Yanımda kuzenim Ali Mirza var.
Merhaba.
Eyvah. Evet, play diyoruz. Bombacı Mülayim diyoruz biz buna. Evet, ilk önce olmazsa olmaz reklamımız var.
Reklam atla çıktı.
Ay. Nerede? Heh, reklam atla çıkmış.
Ya X large diyelim çünkü ama hangi saha bu mu?
X-Large diyelim. Normal. Heh.
Tamam. Kanka başlasana maçı.
Evet, haydi. Ben bu arada Enter'la şey yapıyorum.
Ben boşlukla.
Bomba bırakıyorum. O da boşluk şey yapıyor.
Bombacı Mülayim abi çok severiz.
Evet. Adana'da yaşar kendisi.
Kendisi uydurma bir <laughs> karakterdir ama. Bombacı Mülayim abimiz bu. Koca burunlu. Aa, kanka bir adım daha yakında olsaydım geberecektim.
Hı. <laughs>
Ha, sen ben kanacağım mı sandın?
Aç.
Oğlum kaçsana. Aa, bana daha yakın oldu.
Bom. Ah! <laughs> Kendimizi bir bombalarla vurmaya çalışıyoruz. Bum.
Bum.
<laughs> Hayır ya. Yukarıdan kaçtı ya.
Bum.
<laughs> Kendisini hapsetti.
Ya ben kendi tuzağıma kendim düştüm ya.
İşte bu. Haha.
1-0 sen yeniyorsun.
Evet, biz.
Kaç olan kazansın? Abi biz bir de PES çekelim ya becerebilirsek.
Evet. Abi bu arada biz PES çekmiştik. Ama donuyordu.
Ama çok donuk. Aynen o yüzden yüklemedik.
Allah.
Abi çok üzücüydü o PES olayı ya. Ben dedim ki Ahmet'le PES çekeriz.
Evet ya.
Ama PES bozuk. Daha doğrusu videodan kaynaklı büyük ihtimalle PES çalışmıyor. Yani donuyor.
Hoppa.
Abi biz dip dibe bomba bırakmayı çok seviyoruz ya.
Evet ya. Hoppa.
Hop.
<laughs>
Oy, iyi bir adım daha şey olsa ha. Aa, aa.
Hayır ya. Ben farklı bir yol deneyeceğim.
Ne haber bombacı mülayim? Bak mülayim. Mülayim. Mülayim.
Hayır ya. Yukarıdaki bombayı kastetmemiştim. Hemen sağa şey yaptım.
1-1 abi.
Evet, 1-1.
3 olan kazansın.
5 olan kazansın. Zaten her bölüm çok kısa.
Yani çok basit.
Videoda şey olur.
Bir daha oynayalım. Ama bak biz PES çekiyoruz ama tamam. Anlaşalım bunu.
Anlaşıldı tamam.
Çünkü abi ben PES'te çok iyiyim ama Ahmet de çok iyi ya. Çok iyi oynar kendisi. Dün çektik kolu, onun biraz sıkıntılı bir koldu.
Evet.
Kazanıyorduk ama.
Aynı yere şey yapacak. Allah!
Ay.
Olsunca bombanın yanına geldim.
Aa, aa, nereye koyacağım ben bombayı? Şuraya koydum işte.
Ben de buraya koydum.
Hayır, hayır, kendimi hapsettim ya. <laughs> Yes be. Evet arkadaşlar, 1-0 kaybediyordum ama 2-1 öndeyim.
Öyle bir comeback.
Abi ne yapalım? Şuradan bir bombayla yol açayım. Bombacı mülayim güzel oyun ya. Değil mi?
Evet.
Çok severim oyunu.
Ben de Adana'da yaşar kendisi. Onu da çok severim. Kendisi şu an bomba yapıyor.
Kendi dükkanını açtı. Emekli oldu da şimdi dükkan işletiyor.
Evet.
Bombacı dükkanı. Hatta o abimiz şimdi yes be abi.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla elim sola kaydı ya.
Abi
Arkadaşlar videoyu tekrarlayıp şey yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz. Abi 3-1 oldu.
3-1.
Neyse döneceğim döneceğim.
<laughs>
Döneceğim kardeş.
Ben döndüm. Sen dönebilir misin bilmem.
Ben dönerim bu arada. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam ben bombacı mülayim. İzleyin. Abone olun, like atın, her şeyi yapın. Abi şöyle bir pes çekeriz ya. Güzel video olur değil mi?
Evet, şimdi senin yanına geliyorum.
Şöyle ben de sana patlatacağım o bombayı da giderse gitmedi be. Aga.
Ah, kendimi hapsettim.
Oğlum sıkış ya sıkış. Ya dip dibe koyduk bombayı. Kaç kaç. Oraya gelir. Ha. Dua et orada yok. Vardı.
Oh.
Oğlum. Bombacı mülayim abim. Bombacı mülayim abi. Aa, oğlum kaldım burada kaldım.
Ah.
Oh. Basamadım bir an. Aa, aa, aa.
Oh. Abi nasıl kaçıyorsun ya? Ah.
Abi, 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 abi. <laughs> Ya bir an bombayı nasıl basacağımı unuttum. Ve gereksiz de bastım biraz.
Abi kaçamıyorum.
Aa, abi, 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 abi.
Ben bıraktım ben bıraktım. Hayır ya.
Sen mi bıraktın?
Evet. Ah.
Al abi. Hop.
Nanik nanik.
Bam, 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 bam.
Hadi. Şu an bir sürü bomba bırakabilirim.
Bam, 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 bam. Abi ben kendimi sıkıştırdım.
Hayır.
Kim kazandı lan?
Oo, en az ilk sen öldün, ondan sonra ben öldüm.
İkimiz de kazandık.
O yüzden
Hayır kanka, player 1 wins dedi önce.
hayır, ilk iki dedi.
4-1, 4-1.
Hayır kanka, 2 3 1 3 2.
Bak player 1 wins diyor. Oyun öyle diyor abi.
Hayır kanka. Hayır kanka, player bir.
Kanka oyun diyor.
Hayır kanka, ama bak şimdi şöyle oldu. İlk sen öldün, sonra ben öldüm.
Kanka önce senin bomba patladı ya.
Hayır kanka, ilk senin patladı ya.
Abi. Kaç kaç?
Şu an 3-2.
Abi 4-1 olacaktı o ya.
İyi tamam hadi 4 diyor.
Abi 4-1 skor. Hiç itiraz istemiyorum.
Hı.
Abi ben iki tane bomba yakına bıraktım ama. Bir şey olmaz inşallah. Ay abi ben bombayı bırakmayı unuttum ya. O patlasın, ben sıkıştıracağım seni.
Oh.
Sıkıştıracaktım, sıkıştıramadım.
Kaç kaç kaç.
Abi biz...
Aha, aha. Hayır ya.
Abi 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 abi.
<laughs>
Abi. Ay koyamadım.
Sen koymadın ya.
Koyamıyorum ki. Sıkıştım burada. Bak bak bak. Bak prola, bak prola.
Bak bak bak. Oğlum ikide bir duvarların altına koydum. Abi.
Aa, 4 4 kaç lan?
5-1 yendin.
5-1 ben yendim.
Ben bir el daha oynuyorum. Video çok kısa oldu. Evet.
Veya PES'e bağlayalım.
1-0. 1-0 şu an. 1-0 sen yeniyorsun. Bu ana şeyde.
Yani oğlum kim yenecek başka?
Şimdi en baştan başladık.
Skor 1-0 sayın seyirciler. Muhteşem bir maç. Ben Mülayim abiyim ya. Mülayim abi koca burunludur zaten biliyorsun.
Evet.
Ama bunu da küçük yapmışlar.
Olmaz. Evet ya. Bu oyunu küçük yapmışlar bunu.
Ve bombacı Mülayim abiyi tam görmemişler baya.
Evet.
Ya bombacı abinin bombası yani şöyle bir patlatması lazım 15 kare falan. Abi. Abi kendini patlattın. Ve öne geçiyorum.
Abi.
Video çok kısa olur ya böyle.
Abi ama benim şeyime bak ya. Tuşlara bak. İleri ve geri bir bloğa aynı şeyi koymuşlar kardeşim.
Blok ne alaka kanka?
İşte aynı tuşu koymuşlar.
Abi ben senin oraya sızacağım şimdi.
Ben de sızacağım.
Ay patlatamadım bomba.
Ben koymuştum ama ilk benimki patlayacak.
Ben de koy.
Gel lan buraya.
Ne haber abi? Aa sıkıştım lan.
<laughs>
Aa bir ya sıkıştım.
İşte bu.
Önce rakibin koymayı bekleyecekmişsin.
Evet. <laughs>
Bombacı Mülayim abi ölmez ama ya.
Evet.
Küçücük bombadan ölmez o. Dayanıklıdır. Oğlum Mülayim abi burada küçük burunlu yapmışlar. Burnu böyle girmez hiçbir şeye.
Evet.
Serttir. Aa lan kaldım. Ha, tuşa basamamışım. Bombacı Mülayim abi. İki tane dibimde.
Bombacı mülayim abi.
Mülayim abi.
Bak ikisi de birlikte.
Sen çok yaşa bombacı mülayim. Sen çok yaşıyorsun bombacı mülayim.
Ya.
Bombayı patlatmayı unutmuşsun. Ama bize şeker ataysın.
Şeker atıyorsun.
Tık.
Tık.
Ah. <laughs>
Dip dibe bomba, dip dibe bomba.
Tık. Ben farklı bir yöntem tutacağım ya. Şuradan.
<laughs> Ya abi kim koydu onu?
Bir buradan. <laughs> Ben koydum.
Ben kendi yerime Aa ben patlatacaktım lan kendime. Hop.
Hop.
Ya sıkışmadı ya.
Ne yapıyorsun?
Aa, oğlum oraya 3 tane bomba yapıştı.
<laughs> Aga be.
Aa!
<laughs> Oha işte bu. Lan ne yapıyorsun?
Abi ben pes ettim. 1-1 1-1.
Pes mi ettin? 2-1. 1.
Oğlum hayır.
Öncekinde de kazandım.
Bu roundu ben pes ettim. Direkt roundu pes ettim. 1-1.
Hayır kanka, pes ettiğimde sayı bana geliyor işte.
Peki abi. Bir kaç kaç?
2-1 şu an.
İyi.
Ama önceki roundu sen yendiğin için şu an. Şu an 2-1 ben yeniyorum. 5'te biter yine.
Kanka bu arada ben pes ediyorum diye şaka yapmıştım ama zaten kaybettiğim için dedim. Yoksa ben niye pes edeyim oğlum? Ben pes etmeyeyim. Pes etmeyeyim. Bak abi bu abimiz ne yapıyor biliyor musun? Buralara hep iki tane bomba yerleştiriyor ki daha sert patlasın. Bura full patlayacak kanka onun için.
Ay ben iki tane hızlıca koyamıyorum ya.
Eğer bir yer full patlamazsa anlayın ki o Mülayim abinin işi değil.
Oy iki tane dip.
Oğlum ben 4 tane koydum.
<laughs> Nasıl koydun lan?
Kanka bilmiyorum. O bomba şeyi olan.
Gel lan buraya.
Sıkış. Sıkış.
<laughs> Sıkış.
Ne haber?
İyiyim. <laughs>
Aa kanka ben yanlışlıkla C'ye basmışım.
Oh. Gel lan buraya. Ah.
Kanka şunu alayım daha çok bomba koyabiliyorum. Kanka biz birbirimizden niye kaçıyoruz?
<laughs> Ben bombalardan kaçıyorum.
Hop. Sanki biz senden kaçıyoruz. Aa ben kendi yoluma hep bomba koydum ya.
Haha işte arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Kanala abone olun ne olur.
Like atın. Bu çocuğa like atın.
Hı.
Abone olun.
Evet. Bu arada bu videoya 10 like gelirse tekrar çekeceğiz. Ama bir günde gelirse.
Evet çünkü biz gideceğiz.
Evet maalesef. Onlar da İstanbul'da yaşıyor.
Hop.
Allah. Oğlum kaç tane koydun?
Kanka bilmiyorum ben koyabildiğim kadar koyuyorum bomba.
Ne konuşuyordunuz? Şimdi Şimdi 3 tane bomba koydum.
Yes be abi, kendi bombasına takıldı.
Abi, abi, hayır abi, bomba burada. Ben duvarın arkasındayım. Duvarın arkasında nasıl şey yapıyor ya?
Bilmem, belki ultra mega bombadır.
<laughs> Oyunda ultra mega bomba. Bu arada 2-2. Bu turu ben yeneceğim bu arada.
Niyeymiş?
Yenmek için. <laughs>
Niyeymiş? Yenmek için.
Evet. Oh, oh. Tık.
İyi, duvarın arkasına gitmiyormuş.
İki tane bomboş bomba koydum. <laughs>
Kanka ben senin buralara sızmaya çalışıyorum.
Ben de.
Ay ben yanlış.
Bombanız biterse ne?
Allah, ben de yanlış yaptım ya.
Tamam.
Şimdi şimdi ne şimdisi ya? Ben senin oraya sızdım. Hayır, hayır sıkıştım. Hayır sıkıştım.
<laughs> 3-2 hani sen yenecektin?
Hayır sıkıştım. Neyse daha 5'te bitiyor. Top yuvarlaktır kardeşim.
Kaç kaç ki? Ne?
Top yuvarlaktır kardeşim.
Evet, top yuvarlak. Aa ben kendi şeyime gittim.
<laughs>
Patladıktan sonra gittim ama bende patladı. 3-3.
Şimdi 3-3 doğru.
Oğlum 2 puan daha ihtiyacımız var ikimizin de.
Evet. Bu arada hemen şuraya bir bomba. Hemen şuraya bomba koyayım.
Patla abi bombacı mülayim abinin bombası.
Tık.
Oo, 2 tane bomba koyabiliyorum artık.
Ben de. Tık tık.
Bu şeyleri patlatmak çok önemli. Çünkü oradan bazen envanter falan çıkıyor.
Tık.
<laughs> Ama bazen değil.
Aa!
Aa,
Hayır ya, sıkışmadı ya.
sıkışmam ki ben. Kolay kolay.
Sıkışırsın, sıkışırsın.
Hop ama sen de
<laughs> Hayır ya. Hayır ya.
sıkışmadım, sıkışmadım.
Orası kapalı zannettim. Aa, şurada bir sürü şey olmuş.
Hayır, alma lan.
<laughs>
Aa, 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 sıkışmadım.
Aa, işte sıkıştı, işte sıkıştı. Sıkıştı, sıkıştı. Sıkıştın, sıkıştın. Evet, işte bu. Arkadaşlar, yanıma bir tane daha kuzenim geldi. Meyra. Konuşabilirsin artık.
Tamam, sonunda ya. Dünden beri konuşma konuşma basımın netini etmiş.
Çünkü video çekiyorduk.
Evet. PES videosuydu.
Ama o da dondu, yükleyemedik.
Evet. Evet.
Hadi bir puan daha at.
Alacağım. Şu an 4-3 ben yeniyorum.
Kaç kaç? Kanka.
Alırsın kazanırsın.
Alanı kazan. Bu arada ben alırsam kazanırım. Evet, doğru söyledim ben Meyra.
Ama şey olur.
Ne?
Ha, evet.
1-1.
Turlar bir bir olur.
Çünkü kanka 2 olan mecburi kazanacak zaten.
3 tur yapalım bence artık. <laughs>
3 round yapacağız. 2 olan kazanır.
Evet. Aa, orada 3 tane bomba var. Aa!
Bir anda kurtardın.
Kıl payı çıktım. Aa, ben bombanın içinden geçtim.
<laughs> Evet ya.
Bombacı mülayim abi.
Abi sen geçebiliyorsun, ben geçemiyorum.
Bu oyunun ismini siz mi taktınız?
Yo, oyunda aslında Bomber 3'te de.
Bombacı 3'te ama biz bombacı mülayim abi diyoruz. Çünkü bu bombacı mülayim abinin oyunu.
Evet. Zaten Adana'da arkadaşımız var bizim bombacı.
Arkadaş değil de abimiz.
Evet. Abi nasıl kaçıyorsun ya? Bombanın içinde durman lazım. Durursan helal olsun. Durmazsan adam değilsin.
Niye duruyor? Durmayacağım, durmayacağım, durmayacağım.
<laughs>
Ben durmayacağım.
Adam değilsin demek ki abi.
Yo adamım. Öyle adam olursa adam çoktan olmuştu.
Yanlış yere koydum ya.
Oh, iki tane bomba koyabiliyorum.
Su su. Ben de.
Ha, tuzağa düştü. Aa.
<laughs>
Tuzağa bak.
Ha, tuzağa düşmedim bu arada.
Şimdi de
<laughs> Sen tuzağa düştün. Şaka be.
düşmedim.
Bu anda tuzağa düştü.
Aa, bombam kalmadı. Bombam kalmadı. Hayır.
Hayır.
4-4.
4-4.
Adan kazanır.
Just go kill anahtar ben değil. Go kill kaçalım.
Bu arada ben yendim.
Yok be, ben yendim oğlum.
Bu arada ben bir dur bir dur. Oyun ne diyor? Oyun ne diyor?
Kanka oyun player.
Oyun ne diyor? Bu oyun değil.
Kanka hoca player beni.
Oyun ne diyor? Oyun ne diyor?
Tamam abi.
Oyun ne diyor?
Tamam abi 1-1.
Abi öncekinde de oyun dedi. Öncekinde de oyun dedi.
Ya.
Hemen 4-1 yaptık. 1-1 şu an. Tamam.
Oğlum nasıl çevirdi bu ya?
Kaç el daha oynayacaksınız?
1-1. Son tur.
5 el.
5 el oynayacağız.
Hasan.
Yani 5 olan kazanır.
Ama bende patlamadı bomba.
Bombalar yolda açıyor mu?
Açıyor.
Aa, ben bombaya takıldım.
Bak.
Şu an.
Su hiçbir işe yaramıyor ki bence.
Evet ya.
Veya o acaba hasarı mı çoğaltıyor?
Olabilir.
Oo, ben iki bombalıyım.
Ya.
Bomba koysana oraya.
Aa, ben de 2 bombalıyım o yüzden. Yok, tek işte.
Oh, bende de iki tane su çıktı.
Aa şöyle geç.
Oh.
Aa, bomba, bomba abi, bomba abi.
Bombamız bitmiyor değil mi?
Bitmez. Bilmiyorum ben.
Oy, burada ne kadar? Aa, işte bu.
Abi ben üç tane bomba koya koya gittim.
1-0. Allah ya.
Sonra sen de patladı.
Niye durdurdun?
Aldım. Yanlışlıkla tutmuş.
Abi ver onu. Ver.
Evet, bu reklam oluyor ya, paylaşamayız ki.
Yok, paylaşırız ya.
Click to play de başlasın abi.
Klik dedim.
Arkadaşlar arada reklam çıkıyor.
Klik.
Kusura bakmayın. Bizim suçumuz değil yani oyunun.
Hayır, sitede.
Yani suçu. Yani doğru.
Ne oldu? Donuyor mu?
Hayır.
Ne için?
Reklam çıkıyor ya.
Ha. Bu arada 2 bomba koyabiliyorum artık.
Ben kaç bomba koyabiliyorum bilmiyorum.
3 bomba koyabiliyorum.
Ben bir hala ya.
<laughs>
Ben çok geride kaldım. Hop, ben de ikiyim artık. Aa!
Aa ben iş koyabiliyormuşum tamam ya.
<laughs>
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Bak. Aa, oradan çıkabiliyor. Çık. Çık.
Sizin donunuz var mı?
Nasıl yani?
Evet, hatırlıyorum.
Hayır.
Aa patlama. Ay patlamadı.
<laughs> Hayır ya.
Koyamadım ya. Bu.
Abi ya. Aa, şuradan şöyle patlayabilirdi. Abi ne yaptık biz ya? <laughs> Patlıyordu.
Ha PES videosu çekeceğiz biz ya net.
Ama donuyor ya. Bilgisayar kaldırmadı.
Donmazsa koyarız abi.
Kaldırmıyor. Kaldırmıyor.
Niye kaldırmıyor bizi ya?
Biz bir video izleriz. Eğer çok donuyorsa <gasps> az kalsın gidiyordum.
Az kalsın götün yanıyordu cidden.
Videoda böyle şeyler kullanmıyoruz ama.
Evet.
Doğru.
Neden?
Pardon arkadaşlar.
Ben birkaç kere kullandım. Onda da özür dilerim.
Aa, şu bombayı almam lazım.
Özür dilerim arkadaşlar yanlış. Normalde ben böyle küfür söyleyen bir kız değilim.
Allah, bombanın yanından geçtim.